Evet arkadaşlar, hepinizden merhaba. Bugün değişik bir videoyla geldim. Şimdi e, okullar açılıyor. Ben de buraya makyaj malzemelerimi koyuyordum. Şimdi makyaj malzemelerim yerine yine eskisi gibi kalemlerimi koyacağım. Sizinle beraber çekeyim dedim. Şöyle kalemlerim fazla olduğu için bunlar da ay düştü. Bunları da kullanıyorum. Neyse, yavaş yavaş geçelim o zaman. İlk şunu alacağım. Burada şöyle Faber-Castell'in metalik serisi var. Bu gerçekten çok güzel bir seri. Yani harika ama çok sulu, yani çok önermiyorum. Bunu koyalım. Tamam. Şimdi buna geçelim. Buraya da biraz kötü <laughs> kalemlerimi koyuyorum. Yani çok bir işe yaramıyor. Hemen bittiler zaten. Bunları önceden almıştım, bayağı önceden. Ay, her şey düşüyor be. Evet, bu arada geniş açıda çekiyorum. Biraz zor oluyor. Şimdi buraya stabiloları koyacağım. Ama ondan önce heh, uçlarla başlayalım. Arkadaşlar şöyle benim uçlarım var. Ben uçları buraya koyuyorum. Şimdi ben eskiden bitik uçları da kutularına ayırıyordum. Hala da ayırıyorum. Ama yani kullanılıyor, cidden çok güzel. Şimdi bunları dizeceğim. Mesela bu bitikleri alta koysak. Kırmızıları falan çok kullanmıyorum zaten. Genelde buraya koyuyorum kullandıklarımı. Me- mesela bunun gibi ama şimdi daha okul açılmadı. <laughs> Gerek yok. Ben fazlalık şu an. Heh, sığdı, tamam. Evet, bunu şöyle dizayn ettik. Şimdi sıraya geldi, silelim. Çünkü biraz bayağı tozlu, makyaj malzemeleri falan derken hep dökülmüş. Ben buraya <laughs> eskiden şey yapıştırmıştım. Blackpink sticker'ı. Ama bir türlü çıkmıyor. Neyse, olsun kalsın. Yamuk yapıştırmışım. Düzeltecektim. Çıkmıyor ama. Şöyle bunları da anca böyle temizleyebiliyorum. Şimdi bu da bir eski kalemim. Bununla da şöyle. Hı. Aa, burada ne var ya? Geldi. Biraz buğulu görünüyor sildiğim yerler ama olsun.
Tamamdır. Buralarını da sildik. Şimdi e, neye başlayalım? Hı. Sharpie'lerle. Ben bunları cidden şu dördünü eskiden almıştım. Çok yirmi liraya mı otuz liraya falan almıştım. Bunu şimdi tek yirmi lira. <laughs> Neyse. Bunları şöyle koyayım. Hı. Sonra Stabilo Point seksen sekizler var. Şunları da şöyle yanlarına koyduk. Tamam. Bunlar da smoothie'ler. Cidden çok kullanıyorum. Çok güzel. Rengi silindi biraz ama aşırı iyiler yani. Bunları da buraya sığdırmaya... Heh, tamam. Hala da yer var. Ama daha bir şey koymayacağız. Ee, şöyle bir kalemim var. Bu cidden çok güzel. Üstü böyle siyah, altı da fosforlu. Onu da şurada boşluk var. Koyuyorum. Tamam. Şimdi asıl çok güzeller cidden. Ben bunları altmış liraya falan almıştım. Ee, Stabilo Swing Cool. İlk çıktığında falan almıştım muhtemelen. Hala da bitmedi. Kullanıyorum cidden, uçları falan çok güzel. Tavsiye ederim. Şimdi ay. Bundan sonra biraz konuşmayacağım. Şöyle yeni yaz renkleri var. Bu pek yeni yaz rengi sayılmaz ama aldığımda öyleydi. Bundan sonrası aslında gibi olsun. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi de. Bu arada benim e, bir tane fazladan bu vardı. Bunu da şunların yanına ekliyorum. Tamam, devam edelim. Bu ikisi de burada yer olmadığı için onları da bunların yanına ekliyorum. Şöyle I Love Dye'lar var. Bunlar da fosfor. Cidden çok güzeller. Bunları da şuraya şöyle dizeceğim. Cidden hala bitmediler. Baksanıza, renkleri tam dışındaki gibi değil, neonlar. Ama çok güzel. İsterseniz denemelerini de yaparız.
Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Videonun sonuna geldik. Bu arada bir tane bunu unutmuştum. Hemen koydum. Kalemlerimi şöyle düzenledim. Sildim de. Şöyle bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunların eğer denememi isterseniz zaten o kalemlerimi gördünüz. Ee, yazın ben uçlarını ya da fiyat tavsiyelerini falan size söylerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.